Merhaba arkadaşlar. Bugün N T T Data Business Solution Türkiye'nin Head of Innovation'ı Gökhan Yılmaz Türk ile beraberiz. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk Nida Hanım, merhabalar.
Merhabalar. Ee, öncelikle biraz sizi tanıyalım. Daha sonrasında dilerseniz sorularımıza geçebiliriz.
Hı hı, tabii ki. Ee, ben N T T Data Business Solutions Türkiye ve MENA aslında şirketinde e, Cloud Innovation Departmanı'nda hali hazırda Head of Innovation görevi yapmaktayım. Ee, daha çok e, aslında e, pozisyonum gereği yeni teknolojilerle alakalı aslında e, çalışan ekibin başında yer alıyorum. E, çok kısaca e, bu şekilde bahsedebiliriz.
Tamamdır. Dilerseniz sorularımıza geçelim.
Hı hı.
Ee, ilk sorum size şu şekilde olacak. Bu sektörde sahip olmamız gereken özellikler ve önceden edinmemiz gereken birikimler neler olmalıdır?
E, E R P bilişim sektörünün çok önemli konularından bir tanesi. Dolayısıyla lisans mezunları için, özellikle işte, e, bir endüstri mühendisleri için, e, bir, e, anlamda E R P nedir? İşte E R P'nin genel hatları ve evrim süreci, hani nasıl gelinen noktaya varıldı? E, bu konularda bilgi sahibi olmak önemli. İşte üretim planlama kontrol, işte maliyet muhasebesi, stok yönetimi, işte lojistik yönetimi, tedarik zinciri, kalite kontrol, bu gibi dersler aslında, e, bir anlamda E R P, e, tarafında, e, özellikle E R P ile alakalı bir, e, şey edinmekte, e, e, yani bir, e, kariyer edinmekte bayağı bir faydalı oluyor. E, bunun tabii en büyük sebeplerinden bir tanesi şu: bu tip derslerde işte öğrenilen, e, bilgilerin birer karşılığı oluyor. Mesela bir E R P yazılımına baktığımızda mutlaka tüm E R P yazılımların bir stok yönetimiyle, üretim planlamayla veya maliyet muhasebesiyle alakalı, e, konulara karşılık gelen bir yapısı, bir, bir modülü mevcut oluyor. E, bu, e, dolayısıyla biz bu sebeple, e, çoğunlukla özellikle E R P tarafı için, e, fonksiyonel bir danışman bakarken, e, endüstri mühendisliği mezunu olan, e, veya ona eşdeğer işte enformatik, bilişim, hani bu, bu, bu tip, e, işte yönetim bilişim sistemleri, e, genellikle bu tip aslında mezunlarla beraber, e, çalışmayı tercih ediyoruz. Evet, ya tüm bunların haricinde çok daha genel bilişimle alakalı, bilişim sektörüyle alakalı bahsedecek olursak orada çok fazla konu var. Hepsinin detayına girmeyeyim ama özellikle yeni teknolojilerle alakalı en azından bir ilgi, e, sahibi olmak önemli. Hani çok detaylı böyle, e, bilgi sahibi olmayabiliriz ama en azından bir ilgimiz olması lazım. Neler? İşte özellikle trend olan işte yapay zeka, machine learning, I O T, blockchain gibi, e, konularda bilgi sahibi olmak, e, bu sektörde yer almak için, e, önemli noktalardan bir tanesi.
Ee, ikinci sorumuza geçebiliriz. Sektörünüzdeki çalışma alanları ve çalışan meslek gruplarından kısaca bahsedebilir misiniz?
Şimdi se- sektörümüzdeki çalışma alanları, hani bilişim sektörü çok geniş olduğu için yani çok farklı işte consumer based olan yazılımlar var. E, tamamen işte enterprise grade olan işte e, kurumsal yazılımlar var. E, son kullanıcılar için olanlar var. Ben daha çok işin hani kendi şirketimizden yola çıkarak e, kurumsal olan yazılımlar için e, yani neler hani e, ne tip çalışma alanları ve meslek grupları var. Biraz bundan bahsedeyim. N T T Data Business Solutions olarak biz temel anlamda işte E R P sektöründe yazılım geliştirme ve uygulama alanında çalışmaktayız. Tabii bunun yanında ayrıca biz bir, aynı zamanda bir sistem entegratörü e, görevi de görüyoruz. Birçok projede e, bu şekilde aslında yer alıyoruz. S A P'nin e, çok geniş çözümleri var ve biz bu çözümlerle alakalı aslında tüm bu e, S A P'nin ürünlerinde de e, danışmanlık desteği, yazılım desteği veriyoruz. Ama E R P tarafına gelecek olursak şu anda işte E R P tarafında bile sadece birçok farklı rolden bahsedebiliriz. Ama en temel anlamda ikiye ayrılan bir e, farklılık var. Bir fonksiyonel danışmanlarımız, bir de teknik danışmanlarımız var. Teknik danışmanlar daha çok yazılım geliştirme tarafında yer alıyor. Fonksiyonel danışmanlar ise belli bir sürecin aslında analizinin yapılması, daha sonra E R P tarafına işte müşterinin taleplerine uygun bir şekilde konfigüre edilmesi noktasında yer alıyor. Bir örnek verecek olursak fonksiyonel danışmanlarımız modül modül ayrılırlar. Örneğin e, işte e, maliyet muhasebesi için bir C E O danışmanımız vardır. İşte stok yönetimi için bir M M danışmanımız vardır. İşte üretim planlama kontrol için e, bir P P danışmanımız e, vardır gibi böyle birçok S A P'nin modülleri, işte H R vesaire her departmana aslında karşılık gelen bir modül mevcut. Ve bu modüllerin implementasyonunu yapan, implementasyonu yaparken dediğim gibi müşteriden, müşterilerimizden gelen talepleri dinleyen, e, analiz eden, daha sonrasında e, çıkan sonuçlara göre de e, sistemi aslında uygulamayı konfigüre eden danışmanlarımız, fonksiyonel danışmanlarımız oluyor. Özellikle yazılım geliştirme tarafındaysa işte e, yazılım geliştirme developerlarımız mevcut. Yani bir fonksiyonel görevde yer alan bir de teknik danışmanlarımız. Teknik danışmanlarımız bu developer e, rollerinde yer alan arkadaşlar oluyor. İşte analitik taraf için, e, analitik uygulamalar için tamamen farklı bir işte çalışma grubu, bir meslek grubumuz mevcut. Analitik danışmanlarımız mevcut. E, onun haricinde e, analitiğe ek olarak yine işte özellikle A I uygulamaları, machine learning uygulamaları için hani konu, e, data scientist olarak çalıştırdığımız farklı e, çalışanlarımız mevcut. Dolayısıyla böyle çok farklı meslek grupları e, yer almakta e, sektörde. Hani çoğunlukla e, teknik bir danışman ve fonksiyonel bir danışman olarak ikiye ayırabiliriz. Bunun haricinde tabii ki işte proje yönetimiyle alakalı proje yöneticilerimiz mevcut. İşte satış, pre-sales gibi rollerde yer alan, yer alan ekiplerimiz mevcut.
Çok geniş e, bir meslek gruplarından bahsediyoruz. Hakikaten böyle tek bir şey demek e, çok doğru olmuyor. Hani benim de düşündükçe aklıma birçok farklı rol de geliyor. E, ama daha çok teknik olan ekip ve e, daha çok fonksiyonel olan ekip olarak en temelde kabaca aslında ikiye ayırabiliriz.
Bir sonraki sorumuz şu şekilde. Türkiye'de bilişim sektöründeki ilerlemeyi nasıl görüyorsunuz? Bu durum ilerleyen yıllarda nasıl gelişim gösterir?
Hı hı. Çok güzel bir soru. Şimdi ben e, yaklaşık on iki yıldır bu e, sektörde çalışmaktayım. E, özellikle hani bizim daha çok daha eski danışman arkadaşlarımızdan duyduğumuz şöyle bir durum çok söz konusu oluyordu. Eskiden işte krizden e, veya mevcut krizlerden en çok etkilenen sektörlerden biriydi e, bilişim sektörü. Öncelik olarak düşünülmüyordu hani birçok kurum için. E, daha çok e, tabii hani e, bir kriz anında hani e, yatırımlar işte bilişim tarafından daha çok kısılıyordu. Bu e, son özellikle on yılda, özellikle son beş yılda çok e, önemli bir şekilde değişmiş oldu. Artık bilişim e, sektörü e, de verilen hizmetler e, birçok aslında müşterimiz açısından bir hani e, zorunluluk olarak düşünülmekte. Dolayısıyla hani e, bu bence ilerleme açısından çok önemli bir nokta. Pandemi e, esnasında hani e, bizim müşterilerimizden de çok etkilenen sektörler oldu tabii ki. Çok etkilenen müşterilerimiz oldu. Ama orada şöyle bir şey gözlemleme şansı yakaladık. Bizden e, aldıkları yazılım desteğini aynı şekilde almaya, sürdürmeye devam ettiler. Eminim tabii ki onlar bir takım işte bütçe kısıtlamaları vesaire hani ne gidiyorlardır. Ama burada şunu görmüş oluyoruz. Gerçekten bilişim artık bizim için çok, yani Türkiye'deki tüm hani hatta dünya için bu, bu şekilde geçerli. Herkes için bir hani zorunluluk aslında olarak görülmekte. E, mobil uygulamalar, e, atıyorum işte e, veya C X tarafında yapılan bir takım uygulamalar, daha önceden yapılmış olan bu tip yatırımlar, örneğin işte hızlı bir şekilde müşterilerimiz e, pandemi sürecine adapte olmasını sağladı. Bazı müşterilerimiz çok hızlı bir şekilde e, işte kendi web siteleri üzerinden satışlarını gerçekleştirebildi. Yeni satış kanalları üzerinden hızlı bir şekilde gerçekleştirebildi ve buradaki bu kriz ortamında çok e, hızlı bir şekilde uyum sağlayabilenler oldu. Bunlar tabii ki daha önceden yapmış olduğu yatırımların aslında e, bu e, zamanda hani e, meyvesini aslında aldıkları bir dönem. Bu açıdan baktığımızda bilişim sektörünün geldiği nokta e, hakikaten bundan ve on veya yirmi yıl öncesine göre çok farklı bir duruma gelmiş e, Ve şöyle de e, bir örnek verebilirim. Birçok e, sektör için aslında bilişim ön, şöyle öncelikli olmayabiliyor. Bazen hani vermiş olduğu hizmet veya yapmış olduğu işte vermiş olduğu ürün e, baktığımızda belki çok hani e, atıyorum e, bilişim sektörüne çok derin hani yatırımlar yap, yapılmasını gerektirmeyebiliyordu eskiden ama artık hangi sektörde yer alırsak, hangi sektörde çalışırsak çalışalım tüm müşterilerimiz mutlaka çok sağlam bir e, aslında yazılım bilişim altyapısına sahip olmak durumundalar. E, o sebeple de aslında o da e, bu ilerlemeye sebep olan noktalardan bir tanesi olarak düşünüyorum.
Son sorumuz da şu şekilde olacaktı. Kariyer planlamanızı yaparken bilişim sektörünü seçmenizin en temel nedeni neydi? Bu alanda sizi etkileyen faktör ne oldu?
Evet, şöyle tabii üzerinden biraz geçti e, ama yani öncelikle şunu söylemekte fayda var. Ben de yine endüstri mühendisliğinden mezunum. Yani baktığımızda çok e, geniş spektrumlu bir e, meslek hakikaten. Yani bugün birçok farklı sektörde, farklı pozisyonda hani endüstri mühendisleri çalışabilmekte. E, ama yani ben geriye dönüp baktığımda özellikle hani ben ilk sektörde S A P danışmanı olarak başladım. Şu anda çok daha farklı bir iş yapmaktayım ama tabii ki o S A P danışmanlığı yaptığım dönemde edindiğim tecrübeler de bugün geldiğim noktada bana çok yardımcı oluyor. Benim hani küçüklükten beri açıkçası yazılımla alakalı bayağı bir hani yazılıma olan ilgim bu noktada biraz ön plana çıktı. Yani çok küçük yaşlarda işte böyle ilkokula e, başlarken ilk bilgisayarımı aslında e, babam almıştı. O günden beri hani bilgisayar başındayız. Dolayısıyla o açıdan baktığımızda da hani birazcık tabii ki temel e, çok küçük yaştan oluşan bir ilgi de beni biraz buraya yönlendirmiştir diye düşünüyorum.
Sorularımız bizim bu kadardı. Ee, bize destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Ee, umarım izleyen arkadaşlarımız için de verimli bir video olmuştur.
Hı hı.
Ee, iyi günler dileriz.
Hı hı. Ben teşekkür ederim. Ee, iyi çalışmalar dilerim.
Endüstri yüz bir serimizin bir sonraki sektöründe görüşmek üzere.